saat 2.30 Koca Tepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için Kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi, okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu koca tepeden dünyanın en yıldızlı karanlığını. Düşman üç saatlik yerdedir ve Hıdırlık Tepesi olmasa Afyon Karahisar şehrinin ışıkları gözükecek. Kuzeydoğu'da güzelim dağları ve dağlarda tek tek ateşler yanıyor. Ovada akar çay bir pırıltı halinde ve şayak kalpaklı nöbetçinin hayalinde şimdi yalnız suların yaptığı bir yolculuk var. Akar çay belki bir akarsu, belki bir ırmak, belki küçücük bir nehirdir. Akar çay dere boğazında değirmenleri çevirip ve kılçıksız yılan balıklarıyla yedi şehitler kayasının gölgesine girip çıkar. Ve kocaman çiçekleri Eflatun kırmızı, beyaz ve sapları bir, bir buçuk adam boyundaki haşhaşların arasından akar. Ve Afyon önünde altı gözler köprüsünün altından gün doğuya dönerek ve Konya tren hattına rastlayıp yolda büyük çobanlar köyünü solda ve kızıl kiliseyi sağda bırakıp gider. Düşündü birdenbire kayalardaki adam kaynakları ve yolları düşman elinde kalan bütün nehirleri. Kimdir onlar ne kadar büyük ne kadar uzundular. Birçoğunun adını bilmiyordu. Yalnız Yunan'dan önce ve seferberlikten evvel Selim Şahlar çiftliğinde ırgatlık ederken Manisa'da geçerdi Gediz'in sularını başı dönerek. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başına kadar eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon havasını atlayacaktı. Saat 3.30 Halimur Ayvalı hattı üzerinde manga mevziindedir. İzmirli Ali Onbaş kendisi tornacıdır. Karanlıkta göz yordamıyla sanki onları bir daha görmeyecekmiş gibi baktı. Manga efradına birer birer. Sağda birinci nefer sarışındı. ikinci esmer. Üçüncü kekemeydi. Fakat bölükte yoktu onun üstüne şarkı söyleyen. Dördüncünün yine mutlak bulamaç istiyordu canı. Beşinci vuracaktı amcasını vuranı. Tezkere alıp Urfa'ya girdiği akşam. Altıncı inanılmayacak kadar büyük ayaklı bir adam. Memlekette toprağını ve tek üküzünü ihtiyar bir muhacir karısına bıraktığı için kardeşleri onu mahkemeye verdiler ve bölükte arkadaşlarının yerine nöbete kalktığı için ona deli erzurumlu derdiler. Yedinci Mehmet oğlu Osman'dı. Çanakkale'de, İnönü'nde, Sakarya'da yaralandı ve gözünü kırpmadan daha bir hayli yara alabilir, yine de dimdik ayakta kalabilir. 8. İbrahim korkmayacaktı bu kadar bembeyaz dişleri böyle tıkırdayıp birbirine böyle vurmasalar. Ve İzmirli Ali Onbaşı biliyordu ki tavşan korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar. Saat dört. Ağzı kara Söğütlü Dere mıntıkası. 12. Piyade Fırkası. Gözler karanlıkta, uzakta, eller yakında, mekanizmalar üzerinde. Herkes yerli yerinde. Tabur imamı. Mevzideki biricik silahsız adam. Ölülerin adamı. Kırık bir Söğüt dalı dikerek kıbleye doğru durdu boyun büküp el kavuşturup sabah namazına. İçi rahattır. Cennet ebedi bir istirahattır. Ve yenilseler de, yenseler de adayı meydan gazadan o kendi elleriyle verecektir Cenab-ı Rabbül Alemine şu hedayı. Saat 4.45 Sandıklı civar, köyler, sarkık siyah bıyıklı süvari çınar dibinde beygirinin yanında duruyordu. Çukurova beygiri kuyruğunu karanlığa vuruyordu. Diz kabaklarında kan, kan tarmasında köpük. İkinci süvari fırkasından dördüncü bölük atları, kılıçları ve insanlarıyla havayı kokluyor. Geride köylerde bir horoz öttü ve sarkık siyah bıyıklı süvari ellerinin tersiyle yüzünü örttü. Karşı dağlar ardında düşman elinde kalan bir başka horoz vardır. Baltaybik, süt beyaz bir denizli horozu. Düşmanlar her onu çoktan kesip çorbasını yapmışlardır. Saat beşe on var. Kırk dakika sonra şafak sökecek. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Tınaz Tepe'ye karşı Kömür Tepe güneyinde 15. piyade fırkasından iki ihtiyat zabiti ve onların genci uzunu Darül Muallim'in mezunu Nurettin Eşfak Mavzer tabancasının emniyetiyle oynayarak konuşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksayan bir taraf var. Bilmem ki nasıl anlatsam. Akif inanmış adam. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Mesela bakın, gelecektir sana vaat ettiği günler hakkın. Hayır, gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Bir şarkı istiyorum zaferden sonrasına dair. Kim bilir belki yarın. Saat beşe beş var. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağırda ağıracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Ve bu anda kalbi bir şahan gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak, çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak bir müthiş ve mukaddes macerada ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanın. Topçu evvel mirazımı Hasan'ın yaşı 21'di. Kumral başını gökyüzüne çevirdi, kalktı ayağa. Baktı yıldızlara ağıran muazzam karanlığa. Şimdi bir hamlede o kadar büyük, öyle şöhretli işler yapmak istiyordu ki, bütün ömrünü ve hatırasını ve yedi buçukluk bataryasını ağlanacak kadar küçük buluyordu. Yüzbaşı sordu. Saat kaç? Beş. Yarım saat sonra demek. 98.956 tüfek, ve şoför Ahmet'in 3 numaralı kamyonetinden yedi buçukluk Schneider'lere, on obüslere kadar bütün aletleriyle ve vatan uğrunda, yani toprak ve hürriyet için ölebilmek kabiliyetleriyle, birinci ve ikinci ordular baskına hazırdılar. Alaca karanlıkta bir çınar dibinde, beygirinin yanında duran sarkık siyah bıyıklı süvari, kısa çizmeleriyle atladı atına. Nurettin Eşfak baktı saatine. Beş otuz. Ve başladı topçu ateşiyle ve fecirle birlikte büyük taarruz. Sonra, sonra düşmanın müstahkem cepheleri düştü. Bunlar Karahisar güneyinde 50 ve doğusunda 20-30 kilometredeydiler. Sonra, sonra düşman ordusu Kuvayi Külliyesini ihata ettik. Aslahanlar civarında 30 Ağustos'a kadar. Sonra, sonra 30 Ağustos'ta düşman Kuvayi Külliyesi imha ve esir olundu. Esirler arasında General Trikopis Alaturka sopa yemiş bir temiz ve sırmaları kopuk frenk kuşağı. Yaralı bir düşman ölüsüne takıldı Nurettin Eşfağ'ın ayağı. Nurettin dedi ki, teselyalı çoban Mihail. Nurettin dedi ki, seni biz değil buraya gönderenler öldürdü seni. Sonra, sonra 31 Ağustos günü ordularımız İzmir'e doğru yürürken serseri bir kurşunla vurulan Deli Erzurumlu'ydu devrildi. Kürek kemikleri altında toprağa duydu. Baktı yukarı, baktı karşıya. Gözler hayretle yandılar. Önünde sırt üstü yan yana yatan postalları her seferkinden kocamandılar. Ve bu postallar daha bir hayli zaman üzerlerinden atlayıp geçen arkadaşların arkasından seyredip güneşli gökyüzünü İhtiyar bir muhacir karısını düşündüler. Sonra, sonra sarsılıp ayrıldılar birbirlerinden. Ve Deli Erzurumlu ölürken kederinden yüzlerini toprağa döndüler. Solda ilerdeydi Ali başı. Kan içindeydi yüzü gözü. Bir suvari takımı geçti yanından dört nala. Kaçanı kovalamıyordu yalnız ulaşmak da istiyordu bir yerlere. Ve sadece kahretmiyor, yaratıyordu da. Ve kılıçların, nalların, ellerin ve gözlerin pırıltısı ardarda arda çakan aydınlık bir bütündü. Ali Onbaşı bir şimşek kızıyla düşündü ve şu türküyü duydu. Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. Sonra, sonra 9 Eylül'de İzmir'e girdik ve Kayserili bir nefer yanan şehrin kızıltısı içinden gelip öfkeden, sevinçten, ümitten ağlıya ağlıya, güneyden kuzeye, doğudan batıya, Türk halkıyla beraber seyretti İzmir rıhtımından Akdeniz. Ve biz de burada bitirdik destanımızı. Biliyoruz ki layığınca olmadı bu kitap. Türk halkı bağışlasın bizi. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden yaratan ki onlardır. Kitabımızda yalnız onların maceraları vardır.''